Avukat Mehmet Fatih Önsöz bizlerle. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi tam da bu konuyla ilgili olarak hukuki süreç nedir, nasıl işler? Yani ev sahipleri şu anda ben mesela oturuyorum 4.000 lira, 4-5 bin liralık bir evde kira veriyorum. Bana diyor ki ev sahibim, sen çık evimi boşalt artık, hani senin zaten kira sözleşmen, kontratın da bitti diyor. Beni evden çıkartmaya çalışıyor, baskı yapıyor ya da mahkemeye veriyor. Ama sonucunda benden sonra gelecek olan kişiye de evi iki katına kiraya verebiliyor. Bu mümkün mü hukuki olarak, neler yapılabilir? Buyurun.
Öncelikle bu deprem döneminden, yani bu doğal afeti yaşadığımız dönemden önce de en çok aldığımız sorulardan birisi bu kiracılarla ilgiliydi.
Hı hı.
Biz de gayrimenkul hukuku alanında çalışan avukat arkadaşlarımızla beraber bu konuda çok büyük zorluklar yaşadık. Biliyorsunuz son dönemde yaşanan bu ekonomik gelişmelerden kaynaklı olarak ev fiyatlarının artması ve akabinde bu evlere olan, yeni evlere olan talebin artmasıyla beraber eski kiracılarla yeni kiracılar arasında çok ciddi farklar oluşmaya başladı. Bugün 2 sene önce 3500-4000 liraya tuttuğunuz evler bugün 20.000 lira bandında kiraya verilmek isteniyor. Üstüne Ukrayna Savaşı ile beraber Türkiye'ye gelen varlıklı sığınmacıların da bu enflasyonu arttırdığını da söylememiz gerekiyor. Ortalamanın çok çok üzerinde kiralar ve gayrimenkul bedelleri ortaya çıktı. Bu konuyu dediğimiz gibi daha geniş çaplı olarak incelediğimizde normal şartlarda bizlerin bu işte taleplerle çok fazla karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Ev sahiplerinin normal şartlarda imzalamış oldukları, kiracılar ile imzalamış oldukları bir kira sözleşmesi var ve bu kira sözleşmeleri genel olarak bir yıllık olarak yapılır. Ancak bir yıllık sürenin içerisinde genellikle bu sözleşmeler sona erdirmez ve belirsiz süreli sözleşmeler haline gelirler. Bu da demek oluyor ki kiracıya karşı yapmanız gereken belli bir zammın, yani sözleşmenizde yazmış olduğunuz zammın dışında herhangi bir zam yapamazsınız anlamına gelir. Bugün de Haziran'a kadar bütün kira zamlarının %25'e sabitlendiğini hepimiz biliyoruz. Üzerine %26'lık bir zammı bile kiracı asla kabul etmek zorunda değildir. Evi terk etmek zorunda değildir. Daha fazla zam talebine karşılık vermek zorunda değildir.
Hı hı.
Bu durumlarda tabii ki ev sahipleri de başka yollara, başka çözümlere gitmek istiyorlar. Çünkü onlar da evlerinden belli bir gelir elde etmek için orayı kiralıyorlar vesaire.
Evet.
Hani bu da hayatın bir dengesi olarak da görmek lazım. Biz genelde bu tarz taleplerle gelen insanlara uzlaşmalarını teklif ediyoruz. Çünkü tabii ki mevcut evin değeri ve işte normalde satın aldığınızda oradaki işte 20 yıllık kira bedelinin çıkarması gibi birçok denklem var. Bunları da değerlendirdiğiniz zaman tabii ki ev sahiplerini de burada anlayışla karşılamak gerekiyor. Ancak mevcut durumun içerisinde devletin koymuş olduğu yasal sınırları aşmayı teklif etmek çok doğru değil. Bu konuda uzlaşma kültürü içerisinde davranmamız gerekiyor.
Hı hı. Şimdi
Eğer sözleşmemiz, şöyle sözleşme hukuki kısmı anlatayım. Sözleşmemiz bitmediyse bizi çıkarma şansı yok. Şu an Haziran ayına kadar olan zamların hepsi %25'e sabittir. Asla ve asla daha fazla zam yapma zorunluluğu yok. Ve 10 senenin üzerindeki kiracılar için çıkartma işlemi uygulanabilir. Biliyorsunuz işte Almanya'dan oğlum geliyor, işte kızım evlenecek, oğlum evlenecek gibi birçok taleple veya işte bahaneyle evden çıkarma şeklinde davalar açılıyor biliyorsunuz.
evet. Bahane var, evet. Bu noktada neler yapmalı kiracılar? Yani bir tutanak, bir hani yani ben çıkıyorum madem öyle, adam da uğraşmak istememiştir. Mesela kiracı için söylüyorum. Ya ben bununla uğraşmak istemiyorum artık, yeter, bıktım. Hani noktasına geldiyse eğer, diyelim ki ev sahibi sizin söylediğiniz gibi Almanya'dan oğlum kızım geldi çık diyor. Şimdi bunun takibi olacak mı? Bununla alakalı olarak bir tutanak falan tutabilir mi?
Şimdi şöyle, yani bunu tutması tutanak tutabilir ama bunun hukuki bir geçerliliği yok. Çünkü hukuki yollarla çıktığı takdirde evi tekrar kiraya veremiyor. Gerçekten mahkeme kararındaki amaca yönelik kullanmak zorunda. Yani şu olabilir, bir insanın, yani benim İstanbul sınırları içerisinde veya Ankara'da yaşıyorsam Ankara sınırları içerisinde bir tane üzerime kayıtlı tapum varsa ben burada ikamet etmek istiyorum. Buna dair ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açıp işte kiracımı tahliye ettikten sonra kendim oturabilirim. Eğer benim mülkümün dışında bir yerde oturduğum tespit edilirse veya dava ile çıkardıktan sonra orada benim kira geliri işte 4.000 liralık 20.000 TL'ye kiraya verdiğim tespit edilirse bana bir ceza işlemi uygulanıyor. Burada kiracıya karşı bir tazminat ödemem gerekiyor. Yani onu haksız yere çıkardığım için. Tabii ki bu tazminatın içerisinde bir yıllık kira bedelini ödüyorsunuz. Onun dışında sizin taşınma bedeliniz olsun, orada maddi manevi olarak, duygusal olarak yaşadığınız sıkıntılar olsun. Tabii ki bu hani iş dünyasında mobbing, sosyal hayatta da psikolojik baskı olarak ya da psikolojik şiddet olarak adlandırdığımız sürekli taciz, sürekli rahatsız etmekten kaynaklı olarak uğradığınız manevi zararın karşılığını da talep etme hakkınız doğuyor. Ancak kendi rızanızla yeter ben işte dayanamıyorum diyerek çıkarsanız hukuki olarak size bir koruma altına alamıyoruz.
Anladım.
Mahkeme sürecinin devam etmesi gerekiyor. Burada mahkeme süreçleri de zannedildiği kadar kısa sürmüyor. Yani bugün bir tahliye davası açtığınız zaman ortalama 1-1,5 yıl gibi bir hukuki süreçte ilk derece mahkemesinde kararlar veriliyor.
Ne kadar?
Akabinde istinaf mahkemesi ve diğer sürecin de uzamasıyla ortalama 2-2,5 yıl içerisinde bir tahliye gerçekleşiyor. Dediğimiz gibi bizler bu alanda kira gelirleri çok yüksek olan veya çok aşırı yükselmiş yerler dışındaki kiracı ev sahibi durum işte çatışmalarında anlaşmalarını daha çok tercih ediyoruz, daha çok tavsiye ediyoruz. Çünkü hukuki anlamda destek tabii ki versek de bu işin de bir hani hukuksal maliyeti var. Dava açma harç bedelleri bile yeri geldiği zaman bir kira bedeline denk gelebiliyor.
Tabii.
Yani bu süreci 12 aylık bir süreç olduğunu ve 12 ay sonra zamlanacağını da düşünürseniz hukuki yarar ortadan kalkmış oluyor. O yüzden uzlaşı kültürünün gerçekleşmesi bizler için çok önemli.
Evet.
Dediğimiz gibi burada evlerin hemen böyle biz hemen çıkartmak istiyoruz dediği zaman teslim ederseniz hukuki hak arama şansınız kalmıyor.
Hı hı. Şimdi hocam o zaman şöyle sorayım size, şöyle söyleyeyim. Şimdi çok yüksek kiraya veren insanlar evlerine işte 10 bin lira, 15 bin lira, hatta İstanbul gibi yerlerde ben kendi çevremden de biliyorum 20 bin, 23 bin liralara kadar çıkan 1+1'ler, 2+1'lerden bahsediliyor. Şimdi bu çok inanılmaz bir artış. Hatta başka bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeyim onu. Şimdi şu noktada kiracı o parayı ödeyebilecek mi? İnsanlar böyle bir para kazanmıyorlar ki. Asgari ücretin durumu belli. Depremzedelerin zaten evlerinde, ellerinde hiçbir şey kalmadı bu insanların. Yani bir dayanışmadan, bir birlik, beraberlikten bahsederken aynı şekilde bunu burada da görmemiz gerekiyor ama 5 bin liralık evi 10 bin liraya kiralayabiliyorlar. Şimdi adam oturdu, ilk etapta verdi kirasını ama sonra zorlanmaya başladı ve kirayı ödeyemiyorlar. Bunun sonucunda kiracı neyle karşılaşacak, ev sahibi ne yapacak?
Şimdi tabii ki ilk başlarda dediğiniz gibi 15-20 bin, 30 bin gibi kiralar mevcut. Yani şu an Bakırköy, Ataköy civarında 1+1'ler 15 bin lira, 2+1'ler 25-30 bin lira bandında giden bir fiyatlarla kiralanıyor.
Tabii.
Gerçekten bu bahsettiğiniz gibi asgari ücretin 8 bin lira olduğu, ortalama bir beyaz yaka çalışanın bile 30 bin 40 bin bandında üst düzey çalışanların bir süreçte dediğim gibi iki kişilik bir ailenin bir maaşının tamamının burada kiraya gitmesi anlamına geliyor.
Böyle bir para yok yani. Tabii tabii olmaz yani. Evet.
Doğalgaz, elektrik, su vesaire gibi faturalarda bunun cabası. Dediğiniz gibi biz birçok icra takibiyle müvekkillerimizden karşı karşıyayız. Yani 2000 liralık, 3000 liralık kiracılarını çıkartıp 10 bin, 15 bin liraya kiraya veren müvekkillerimiz bugün de o paraları tahsil edemediği için bizlere icraya başvuralım, bunu icra yoluyla alalım talebiyle geliyorlar. Tabii ki işte kira sözleşmesinin temel noktalarından birisi bu sözleşmelerde kefil alınmasıdır. Kefilin olması icra takibine gidildiğinde kefilden de bu işin tahsili anlamına gelebilecektir. Ama kefiller de şunu unutmamak gerekir. Sözleşmenin geçerli olduğu bir yıl içerisinde geçerlidir. Yani ikinci yıldan itibaren kefilden bu icra takibiyle parayı alma şansınız da kalmaz. Aynı zamanda icra takibinin usulü gereği tebligat gönderilir, kesinleştikten sonra burada maaşına haciz koyabilirsiniz. Varsa başka bir mal varlığı, evi, arabası, onlarla ilgili haciz işlemi uygulayabilirsiniz. Bankadaki hesaplarına para haciz koyabilirsiniz. Ancak dediğimiz gibi yani mevcut ekonomik düzen içerisinde bu paralara kiralanan evlerin banka hesaplarında da milyarlar, milyonların olması çok makul karşılanamaz.
Hı hı.
Depremzedeler içinse apayrı bir pencereden bakmak lazım. Dediğimiz gibi milletçe tek yürek olduğumuz bu dönemde vatandaşlarımızın depremzedelere karşı bazı mağduriyetlerin ortadan kalkması için elini taşın altına koyması gerektiğine kesinlikle inanıyorum.
Hı hı.
Maalesef internette de birçok haber geliyoruz. 2000-3000 liralık TOKİ dairelerinin 9-10 bin liraya kiraya verilmek istendiğine dair. Bunlar da tabii ki bizi yürekten yaralıyor. Son dönemde biliyorsunuz deprem bölgesinde ayakta kalan en çok yapım TOKİ yapımları ve buralara da çok ciddi anlamda rağbet arttı.
Evet.
Ve aynı şekilde sadece deprem bölgesinde değil, Türkiye'nin tamamında TOKİ'nin yapmış olduğu konutlara çok ciddi anlamda bir ilgi var.
Hı hı.
Çeşitli şehirlerden emlak sektöründe uğraşan arkadaşlarımızdan da biliyorum. Bu süreç içerisinde TOKİ'lerin fiyatlarının ortalama 2 kat arttı. 2,5-3 katı gören yerlerin oldu. Özellikle deprem bölgesine yakın bölgelerde, işte Malatya ve Kayseri gibi yerlerde de maalesef bu artışların olduğunu biliyoruz.
Tabii. Bu hiç ahlaki değil, yani hiç vicdani bir durum değil. Bunu tabii ki herkes için söylemiyoruz. Bunu yapanlar için söylüyoruz ama baktığımız zaman kira fiyatlarında, ev fiyatlarında Türkiye'nin geneline yayılan bir yükseliş oluyor. Vicdanen de yapı olarak belki hukukidir ama ahlaki değildir diye bir laf vardır ya hocam. Tam da o noktada.
Kesinlikle.
Evet. Peki sizce devlet bunun önünü alabilir mi?
Kesinlikle.
Yani mutlaka birkaç tedbir olacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu tam da bu noktayla ilgili açıklamaları vardı. Bazı durumlar tespit edilecek, şikayetlerinizi yapabilirsiniz demişti kiracılara çünkü.
Şimdi ayın 20, daha doğrusu Haziran'a kadar %25'lik bir oran söz konusuydu ev kiralarının artışında, az önce sizin de belirttiğiniz gibi. Bu süre uzayabilir mi? Yani ev sahipleriyle, çünkü sonrasında sevgili seyirciler, bilmeyenler için söyleyelim ya da hatırlatmış olalım. Haziran ayından sonra ev sahipleri ve kiracılar arasında devlet artık karşılıklı anlaşmaya bırakıyor. Aylar öncesinden açıklama yapmıştı Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin sözleri böyleydi. Ama şimdi bu süreç değişir mi acaba?
Yani tabii ki beklentimiz bazı konularda devletin bu konuda düzenleme yapması. Çünkü şöyle bir durum var. Biliyorsunuz arabuluculuk sistemi var ülkemizde, uzlaştırma sistemi var.
Hı hı.
Ancak bu işlem, yani bu sistemlerin işleyebilmesi için vatandaşların ortak noktada mutabık olması gerekiyor ve bu kolay bir şey değil.
Tabii.
İki taraf da çünkü kendi çıkarlarını düşünmek zorunda. İki taraf da kendi hayatlarına devam etmek için bu masadan karla kalkmanın peşinde. Yani bunu işte kötü niyetli ev sahibi, iyi niyetli kiracı olarak düşünmenin ötesinde serbest piyasa olarak da değerlendirmemiz gerekiyor. Yani insanlar oradan kar etmesinin dışında gerçekten sadece bir kirayla yaşayan, yani emekli olan bir kira bedeliyle hayatını idame ettirmeye çalışan bir başka insanın da olabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Burada ortak bir mütabakat yapılabilmesi çok kolay değil. Çünkü insanların ihtiyaçları ve beklentileri her zaman farklı. Yani hep ben kiracıysam en az kirayı ödemek isterim. Ev sahibiysem en çok kirayı almak isterim. İnsanları maalesef hani bu konuda devlet el atmadığı sürece sınırlandıramazsınız.
Böyle bir açgözlülük var. Yani ben hiç öyle düşünmem yani.
Maalesef.
Ederi neyse o verilmeli. Yani bu böyle olmalı yani.
İşte buradaki eder hususundaki mevcut son dönemdeki işte inşaat maliyetlerinin artışından kaynaklı olarak ev değerlerinin artması. Yani 2 sene önce 1,5 milyon liraya aldığınız ev bugün 5 milyon lira fiyat biçiliyor ve bu gerçekten ederi değil.
Evet. Değildi.
Ne kalitesi ne konumu ne marjinal faydası, yani size kazandırdıkları asla ve asla bu bedele karşılık değil. Ama insanlarımız maalesef bu konuda gözünü karartıp bir şekilde 10 sene 20 sene ömürlerini krediye bağlayıp bu evleri bir şekilde almanın derdine düşüyorlar.
Evet.
Böyle olduğu zaman da fiyatlar inmek yerine aynı yerde sabit kalıyor. Biliyorsunuz 2 sene 3 sene önce bu konu arabalarda da olmuştu. Araçların da hani 40, 50, 100 bin lira bandında araçlar varken bugün orta segment bir aracın 500-600 bin liradan başladı. Hatta 500 bin liraya sıfır araç alındığını biliyoruz. Bunun gibi sistemler ekonomik anlamda bazı durumlarda ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Yatırım aracı olarak görülüyor.
Ülkeye zarar. Yani bir kişinin yaptığı ülkeye zarar.
Tabii ki.
Hocam şöyle, sizin söylediğiniz daha dün, yani Türkiye, dünya üzerinde var mıdır bilmiyorum ama Türkiye'de ikinci el araç sıfır dediğimiz aracın fiyatını geçmişti. Böyle bir şey olabilir miydi yani? Mümkün oldu ama yani bunu Türkiye'de gördük biz.
İmkansız.
Ya ben şunu çok iyi hatırlıyorum. Bizler hani bir araç satın almak için bayilere gittiğimiz zaman İzzet, ikram, çay, işte kahveler, çaylar, işte arabacı satabilmek için tekrar tekrar bir hafta sonra düşünceniz nedir, şu aracı da önerebiliriz gibi birçok teklifle karşılaşırdık.
Hı hı.
Hatta satılan araçların üzerine işte Ahmet Bey, Mehmet Bey almıştır diye isimler yazılırdı. Şu an baktığınızda bir sıfır araç bayisine gittiğiniz zaman sizi danışmadan içeri sokmuyorlar.
Hı hı.
Yani araç yok elimizde, kusura bakmayın diyerek yolluyorlar. Hani hatırlı müşteriyseniz ya da daha başka tanıdıklarınız varsa en fazla sizi listelerine yazıp eğer biz araç gelirse sizi ararız şeklinde bir insanı, vatandaşı muamelede bulunuyor.
Hı hı. Hı. Belki bir çay içebiliyorsunuz o zaman. <laughs>
Yani tabii ki belki bir çay içebiliyorsunuz. Yani maalesef yani işte bu pandemi sürecinden başlayan üretim krizi, tedarik zincirinin bozulması, işte çip krizi diye adlandırılan süreç ve akabinde tabii ki bize şu an için mevcut düzende etkilememiş olsa da Rusya-Ukrayna savaşı ve akabinde bütün dünyanın temel değerlerinin farklı yönlere kayması, farklı arayışlar içerisinde bulunması. Araç veya ev anlamında çok fahiş bir artış var ve gerçek bedelleri bunlar değil. Vatandaşlarımızın da ben açıkçası bu konuda vicdanlı olmaya davet ediyorum. Burada devletimizin yapmış olduğu, uygulamış olduğu bir kira artış oranı var.
Tabii.
Ve akabinde bizlerin de takip etmesi gereken ve elini vicdana koyması gereken bir süreç var. Özellikle depremzedeler konusunda hassas olmalıyız. Gerçekten bu durumu hepimizin başına gelebilir. Her şeyden önce bunu düşünmek zorundayız.
Hı hı. Tabii.
Oradaki vatandaşlarımızı mağdur etmemek zorundayız. Devletimiz de biliyorsunuz az önce haberden bahsettiniz. 2 yıl konutun kiraya verilmesini engelleyecek bir mühür vurmuş.
Evet.
Yani bunun gibi işler, yaptırımlar olması gerek. Devletimiz bu konuda gerekli önlemleri alacaktır. Hukuki süreçlerin de her zaman takipçisi olacağız. Biliyorsunuz bu konularda vatandaşlarımız kadar bizler hukukçuların da üzerine görevler düşüyor. Bu konuda hem İstanbul İkinoğlu Barosu olarak hem Türk Hukuk Enstitüsü olarak sahada olup vatandaşlarımızın mağduriyetine engel olmak için emek veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.